yüz doksan bin T L bağışlıyor.
Allah razı olsun.
yüz doksan bin T L.
Tamam.
Evet.
Size göndermiş olduğum dekontlar Kınık Gönüllüleri adına takvim kampanyasından gelen tutar iki yüz on bin T L.
iki yüz on bin T L hayırlı olsun.
dört milyona dayanıyor yani.
Evet. Görsam İnşaat elli bin T L. Ege Bölge Sanayi Odası Meclis Üyeleri adına da teşekkür ederiz. Dekontlarda isimleri sayarken birkaç tanesini atlamışız.
E, Sadık Başkanım her zaman dedi ki e, ben elçiyim, elçiyim dedi.
Tabii ki.
Arkamda çok büyük bir ekibim var dedi. Kaan Efe'nin gönüllü ekibi, Kınık Gönüllüleri dedi. Yani e, gerçekten iyi ki varlar. Yani en başından bu yana yaptıkları emekleri parça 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 o kadar çok emekleri var ki hepsini yürekten tebrik ediyorum. Yanımızda oldukları için o kadar mutluyum ki. Başkanım onlara bir kocaman bir alkış.
Kaan Efe'yi alkışlayalım bence.
Bilmiyorum neredeler, yanımızdalar yüksek ihtimalle.
Kaan Efe.
Kaan Efe'yi alkışlayalım. Cansınız ya, cansınız.
Abdurrahman Çelebi'ye de emekleri ve destekleri için de ben buradan kendisine teşekkür ediyorum. Tüm daire amirleri, emeği geçen esnafımız, arkadaşımız, sanayicilerimiz, kamyoncular kooperatifimiz, tüm kooperatifler, odalar, dolmuşçular derken ticaret odasının temsilcilikleri, eczaneler, avukatlar, ilaç sanayi, devlet hastanesi ve adını sayamadığımız tüm Kınık Gönüllüleri adına teşekkür ediyoruz. Hüsnü Şenlendirici kardeşimizi de şeye alırsak. Ankara'dan sendika yönetimi on bin T L.
bir nokta altmış oldu galiba. Yanlış hesaplamadıysam. sekiz yüz elli T L geldi Kınık Halk Eğitim Merkezi'nden.
Bravo! Peki ben teşekkür ediyorum. Aileye de, sizlere de, bir Euro Bir İnsan platformuna da, emeği geçen tüm arkadaşlara da şahsım ve Kınık Gönüllüleri adına sağlık, sıhhat, mutluluk diliyorum. Hürmetler diliyorum.
Başkanım Allah razı olsun. Arada bir sizi artık bir organizasyonun bebeklerine çağırırız.
Sağ olun. Bekleriz.
Artık bizler de çalışıyoruz.
Evet.
Başkanım Allah razı olsun.
Sağ ol, sağ ol Barış kardeşim.
İyi ki varsın.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
İnşallah, inşallah hastane.
Ama duruş katı ya böyle.
Gözünüz aydın.
<laughs> Çok teşekkür ederim gerçekten. Anlatabilecek bir şey değil. Yani Allah yap Rabbim emeği geçen herkesten, yardım eden, duyuran, yani duyarsız kalmayan herkesten Allah bin kere razı olsun. Çok tuttum kendimi, çok tuttum, çok sıktım. Belli etmemeye çalıştım ama çok korkuyordum. Çok şükür bitti inşallah. Sizlerin desteğiyle, sizlerin sayesinde Allah'ıma çok şükür ki çocuğum o ilacı alacak. İnşallah çok yakın zamanda da toparlanacağına inanıyorum.
Bu sefer mutluluk gözyaşı.
Kesinlikle, kesinlikle. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hadi hayırlısı.
Nasıl iyice yükseklik bir adamsın ya.
Tamam gel abi.
Anne.
Hadi hayırlı olsun.
Gözünüz aydın.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ne söyleyeceksiniz?
Ee, bugün o kadar mutluyuz ki ee, bu sürece başlayalı neredeyse bir sene oldu. Bir sene önce e, düşünemiyorduk bu kampanya nasıl bitecek, e, biz tedaviye nasıl ulaşacağız. E, çok zorlu bir süreç bizi bekliyordu. Ama sağ olsun gönüllülerimiz, e, sağ olsun belediye başkanlarımız, sağ olsun hepsinden Allah razı olsun. Onlar sayesinde başardık. E, bugün Kaan Efe tedavisine e, kavuşacağı için çok mutluyuz. Herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
İsim soyisim alayım bir.
Barış Şanal.
Gözünüz aydın, hazır mısınız gitmeye tedaviye?
Sonuna kadar zaten bugünü bekliyorduk. Çok şükür en sonunda gideceğiz. İnşallah mucizeleri gerçekleştirecek oğlum. Bir an önce de iyileşecek, gelecek.
Kampanya böyle para, yani bağışlar gele, geliyordu sürekli. Ne hissettiniz? O anki duygularınız ve kampanya bitti denildiğindeki duygularınızı alalım.
Ya gerçekten açıkçası hani bugün olur mu olmaz mı şeyimiz vardı ama yani o geliş, o yani dekont paylaşımlarını duydukça tutamadık kendimizi. Çok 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 mutluyum. Çok çok güzel bir gece oldu. Ee, İnşallah Daha da güzel şeyler olacak.
Şimdiki hayaliniz ne bundan sonrası için? Ne diliyorsunuz?
Valla öncelikle çocuğumun bir an önce sağlığına kavuşmasını diliyorum. Ve bütün S M A'lı bebeklerimizin inşallah bir an önce tedavilerine kavuşmalarını istiyorum. Gerçekten çok zor bir şey. Ee, bunu yaşayan bir anne olarak söylüyorum. O e, süreç çok zor bir süreç. Rabbim bütün bebeklerimize nasip etsin bu ilacı almayı.
Çok kısa şunu da alabilir miyim? Doktorlar ne kadar yaşamaz diyordu, kaç ay yaşadı, direndi. Onu bir özet bir yapalım mı kimse bilmeyenler için?
Şimdi Kaan Efe e, kopya gen sayısı bir olan bir bebek ve e, Türkiye'de maalesef e, kopya gen sayısı bir olan bebeklerimiz e, en fazla altı ay yaşar diye e, söylediler bize doktorlarımız. Ve benim çocuğum şu an on dokuz aylık, mücadele etti. Çok şükür başardı aynen. Yani yani kopya gen sayısı hani bir mucize bebek ondan geliyor ve mucizesini gerçekleştirdi çok şükür.
Çok sağ olun. İsim soyisim?
Mehtap Şanal.
Teşekkürler olur. Ne söylemek istersiniz?
Evet, Kaan Efe kazandı. Biz Kınık'ta gönüllüler adına hep birlikte, aileyle birlikte baştan bu işe inanmıştık. Hem Kınık olarak hem diğer ilçeler olarak tüm İzmir ülkeler olarak emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Sağlığına, sıhhatine kavuşması için tedavisi olarak da bir e, doktor abisi olarak da biz her zaman yanınızdayız. İnşallah sağlıklı günlerde buluşmak üzere. Aileye sağlık, sıhhat temenni ediyorum. Şimdiden geçmiş olsun diliyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun, sağ olun.